Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, oyunlarımı size göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Oyunlarımı size göstereceğim. Ve arkadaşlar böyle e, oyunlarım var işte. Oyun oynuyorum bunlarla. Şimdi ilk oyundan başlayalım. İşte şimdi ilk öncelikle Roblox'a girelim. Roblox'ta arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Benim eski hesabım gitti maalesef. Ee, yani yeni hesap açtım. Ayşe'la e, sıfır yedi sıfır beşte ama e, on hesaba birisi girmiş çıkmış. O yüzden e, şey yani yeni hesap açtım. Ee, eski hesabımın da şifresini bilmiyordum, o yüzden. Unutmuştum şifresini. Yere de yazmamıştım, aklımda da değildi zaten. İşte ben de yeni hesap açtım şöyle şu şekilde. Ve e, kuzenlerimi, kardeşlerim de var burada. E, kardeşlerim ne alaka? <laughs> Kardeşim var burada. Ne alakası var kardeşlerimle? Neyse işte arkadaşlar şu benim kardeşim, şu kuzenim. Yani böyle e, ortaymış gibi. Uzaktan kuzenim diyelim. İşte bu da e, sınıf arkadaşım. Kendisinin de Robux'u yok. <laughs> Neyse bunun bu da benim sınıf arkadaşım. Bu kuzenim. Ondan sonra sınıf arkadaşım. Bu da benim bilgisayar hesabım. Tabii bilgisayarımız bozuk olduğu için oradan video çekemiyorum maalesef. Y T B R Aysela yazdım. Nedenini biliyorsunuz, YouTuber'ım çünkü. <laughs> Neden bugün çok şey yapıyorum? <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, işte ben de burada böyle oyunlarımı göstereceğim size. Şimdi bir tane oyuna gireceğim. Yani böyle kısa bir oyun. Ee, sonra hemen başka bir şeye geçeceğiz. Öbür oyunlarıma bakacağız. Hmm, neye girelim, neye girelim? Vazgeçtim <laughs> girmeyelim diyormuşum. Şaka yapıyorum tabii ki. Ben arkadaşlarım için girerim. Tabii. Neye girelim? Brookhaven'a girip birilerini trolleyelim mi? Gelin. Para çalalım. Kasalarını çalalım birileri. Arkadaşlar böyle birilerinin Brookhaven'da birilerinin kasalarını çalmak çok hoşuma gidiyor nedense. Arkadaşlar. <laughs> Neden bu videoda çok gülüyorum?
<laughs> Neyse arkadaşlar. Karakterimi gördü, gö karakterimi mi diye ona bakmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmeniz için iyi bir şeymiş bu. Nasıl Barbie yaptım kendime. Şöyle işte böyle Jax var, Ragatha var, Princess Peach var, Pomni var, Barbie var, bir de hizmetli var. Nedense <laughs> hizmetli yaptım bilmiyorum. İşte böyle şeylerim var falanlar filanlar. İşte şimdi birilerini Allah ha ha tamam. Şimdi birilerini e, trollemeye gidelim. Şöyle Allah yanlış yere bastım. Neyse arkadaşlar şöyle dolu çok güzel bir eve gidelim. Kapı kilitli mi? Değil, tamam. Şöyle küçülelim de girelim. <laughs> Ben neden her şeyi unutuyorum bugün arkadaşlar. Neyse ben de şöyle bir şu aradan sıyıralım. Nerede lan bu evin kasası? Lan nerede bu evin kasası? Arkadaşlar zorlandım. <laughs> Arkadaşlar zorlandım şu anda. Arkadaşlar şu anda fena zorlandım. Buraya oldum. Hani sabah sabah video çekiyorum arkadaşlar. Bakın sizin içine. Burada birileri var mı? Yok burada kimse. La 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 la. Neden kuaföre gidiyoruz? Ha gezelim gezelim. Brookhaven'da böyle geziniyorum işte. Yani bir de bakalım. dört dakika olmuş arkadaşlar. Neyse bir e, pardon beş dakika. İşte şimdi başka bir oyuna girelim hemen. Arkadaşlar şimdi Roblox'tan çıktım. Şimdi P K X D'ye gireceğim diyorum ama P K X'te kardeşimle oynadığımda eğlenceli oluyor. Size bir göstereceğim P K X'te evimi falan, karakterimi göstereceğim. Sonra e, hemen Toca Life'a geçeceğim. Ve diğerlerini şey yapacağım. Sadece evimi göstereceğim yani arkadaşlar. La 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 çipi çipi çapa çapa dubi dubi şapa. <laughs> Arkadaşlar bu şarkı yani bu aralar aklıma takıldı gerçekten. Bu arada yeni short videoları attım. Onları izlemeyi unutmayın mutlaka.
Ah, bekleyelim bekleyelim. Burada şey gözükmüyor. Şu adı neydi unuttum. Şu şey hareket ettirdiğim şey gözükmüyor bu arada. Şöyle dursun. Girelim, girelim, girelim. Ya, ben de X-Recorder kullanıyorum. Bu da çok güzel mesela. Böyle hareket ettirebiliyorsun. Çok güzel. Küçük bir şey de zaten. Gözükmüyor. Allah dondu. Şöyle şuraya basınca oluyor. Şuraya basınca oluyor arkadaşlar. Buraya basın o yüzden. Heh. Evet. Arkadaşlar uzun zamandır P K X'e girmiyorum. O yüzden yani şeyim birazcık unutmuş olabilirim oyunu. Heh. Hayır istemiyorum. Neyse. Arkadaşlar işte böyle evim var. Benim karakterim var. Evin içinde göstereceğim karakterimi. Hayvancığım da çok tatlı ya. Pudi adı. Adına Pudi koydum. Biliyoruz. Şuraya basmamızı istiyor. Biliyoruz zaten. Neyse arkadaşlar karakterim böyle işte. Arkasına böyle bir şey aldım. İşte ondan sonra pudim var. Bakın çok tatlı. Bakın süpürgem falan var. Evim böyle. Böyle. Uzun zamandır unuttuğum için bebek şeysi bilmem ne koltuğusu bilmem nesi falan var. İşte şöyle. Ee, burada zıp zıp oynuyorum. Öyle işte. Yani burada da yatak odam var. Burada kardeşim yapmış herhalde bu <laughs> resim şeyini falan. Bunları kardeşim yapmış herhalde. İşte şöyle yatağım var. Allah Allah. Oyun çok donuyor arkadaşlar. <laughs> Bu arada donuyorsa e, oyunda bir sorun var. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar babam çağırmış. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burada da e, tamam. <laughs> Arkadaşlar burada da oyun odam var. Böyle oyun oynuyorum işte. Böyle böyle oyun oynuyorum. Burada da oturuyorum biraz böyle uyuyorum bir şeyler yapıyorum işte. Arkadaşlar öyle. Sonra ondan sonra böyle gidelim. Kaç dakika olmuş? Oo, sekiz dakika. Tamam. on dakika olsun. Sonra gideceğiz. Tamam. Gideceğim, aç mısın? Su ister misin? Bardak mı istersin? Ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar e, burnum tıkalı, hastayım biraz. E, <laughs> Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar sizinleyiz. Arkadaşlar kısa bir şey oldu, bir şeyler oldu arkadaşlar. İşte neyse devam edelim. En son neredeydik? Şurada mıydık? Evet, Pudin'in odasındaydık. Pudin'in odası bura. Uyu bakayım. Peşimde dolanma sen de. Neyse. İşte burada yan şey yerim var. Burada uçan pastam var. Uçuyor gerçekten. Neyse. İşte burada dolabım var. Hatta bir yemek alayım. Böyle bekleyelim. Hı. Yemek kola verdi. Neyse içelim. İçelim. Bitirelim sonra elimizde kalmasın. Heh. <laughs> Arkadaşlar elimde kaldı zannettim. Bakın bir daha hamburger aldım. Şurada şu yerden aldım bu arada arkadaşlar. İşte şöyle hareketlerimi de göstereyim. Arkadaşlar. Durun hareketli. Allah. Neyse. İşte şöyle göstereceğim hareketlerimi. Şöyle bunlar var. Bu arada geri oturma olarak şu var. Bir de bu var. Arkadaşlar. Şunda var mı? Bunda yok. Neyse işte. Şöyle durduralım. Ee, arkadaşlar çantama da bakın isterseniz. Şöyle çantamda bunlar var işte. Ekmek, şöyle yıldızlı eşyalar yok. İçecek, içecek, kola, yiyecek falan var. Bunlar da şöyle iksirler falan var filan var. Ee, işte böyle arkadaşlar. Böyle. Tamam. <laughs> Arkadaşlar tekrardan merhaba. Arkadaşlar gene bir şey oldu. Ne olduğunu anlatmayacağım. Ya ben niye burnumu çekiyorum? Hastayım. <laughs> Neyse şimdi çıkalım şimdi oyundan. Şöyle durdurayım ben videoyu. Ee, yine klasörümde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi e, diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu video neredeyse bir saat olabilir belki. Pardon. Ne oldu? Ha, şu kareye bastım herhalde. İşte neredeyse bir saatlik olabilir belki yani. Ee, o yüzden e, iki saatte şekil <laughs> şukul değiştiriyorum arkadaşlar. İşte o yüzden e, bunlar, bunları gösterdiğim için bir saatlik falan olabilir. O yüzden burada da bilmeceler böyle şeylerim var, testlerim var. E, ders çalışırken bunları kullanıyorum çoğunlukla. Yani işte şimdi Toca Life'a geçelim. Karakterlerimi falan göstereceğim size. Arkadaşlar.
Ondan sonra işte şu anda ben babaannemdeyim. Babam geldi. Böyle birkaç günlüğüne, bir hafta boyunca burada kalacağımıza söz <laughs> verdi baba. İşte o yüzden biz de burada kalıyoruz şu anlık. Babam geldiği için hemen hızlıca video çekeyim dedim ben de. İşte fırsatı kaçırmayayım, siz de üzülmeyin diye. İşte şimdi ne olmuş lan buna? Ya alışveriş yeri vardı şurada bir yerde. Bu da buradaydı. Arkadaşlar benim tokalar mı yenilendi? Neyse. Arkadaşlar, Toca Life'ı silip tekrar yüklemiştim. Neden ben? Arkadaşlar. Şimdi ben... Ana hediye gelmiş arkadaşlar. Şöyle hediye geldiğinde şöyle o hediye yeri kırmızı oluyor. Yine restoranımız oluşuyor. Atlayamıyorum da. Şöyle basıyorum basıyorum olmuyor. Heh, heh, tamam oldu. Tamam. Şimdi gidelim gidelim. Hediyeye bakalım. İlk öncelikle hediye geldiğinde hemen hediye yerine, yani postaya gidiyorum. Oraya biz hediye yeri diyoruz kardeşimle. İşte hediye geldiğinde hep buraya geliyorum. Oo, güzel hediyeler gelmiş. İki tane hatta. Oo, iki tane gelmiş. Şimdi arkadaşlar, şu anda kendi karakterimiz yok. O yüzden şu gidik. Arkadaşlar şimdi çocuklardan birini kız istiyorum. <laughs> Neyse kız olanı alalım. Açalım. Kedi kötüymüş. Köpüş. Güzel, bu köpüş güzel. Evet. Ama kediyi de sevdim. Birazcık e, e, sevmedim birazcık kedi falan. İşte arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum bu telefondan. Yani babaannemin telefonu da var, <laughs> ondan da oynuyorum. Ee, bu arada öyle bir şeyler oluyor işte. Neyse. Arkadaşlar <laughs> niye ben böyle bir şeyler dedim? Bu arada arkadaşlar e, bir telefon <gasps> Lavinia. Ben bunun ismine Lavinia koydum. Lavinia. Bak burada robot yapıyorsun böyle. İşte arkadaşlar öyle. Ee, bebek kıyafeti vardı şurada bir yerde. Şöyle. İşte arkadaşlar böyle giydiriyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Ee, ben uzun zamandır şöyle bir şeyler vardı. Ama onları kaybetmiştim. Yanlışlıkla çöpe atmıştım. Ondan dolayı kaybetmiştim. Mesela bu çanta ve bu, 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 bu.
Ona bu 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 bunun içindeki de aynı. Bunun e, şu değil, şu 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 şu. Ondan sonra gidelim. E, şöyle. Ondan sonra şu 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 şu. İşte onların hepsini kaybetmiştim. Sonra <coughs> arkadaşlar neden öksürüyorum? Neyse işte kaybetmiştim. Sonra tekrardan e, e, burada şey yaptım. Silip tekrar yüklüyorum o yüzden. İşte Lavinia'cığım gel bakayım. Gel seninle gezelim birazcık Lavinia. Öyle işte arkadaşlar. Toca Life'da sil tekrar e, vlog yaparım, ev yaparım falan, vlog yaparım onunla ilgili. İşte öyle. E, yaparım ben bir şeyler. Sonra size de videosunu atarım. Tabii videosunu atmadan olmaz. E, aklıma böyle bir video geldi. O yüzden bunu attım ben de. Şimdi öbür oyuna geçelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi böyle ıı, gidelim işte. Evim ne gitmiş? <laughs> Arkadaşlar neyse. Şimdi oyundan çıkalım. Çünkü e, bu arada böyle çıktım. Neden soruyorsanız. Çünkü yaptığım her şey eski haline dönüyor. O yüzden böyle kaydediyorum. Öyle çıkıyorum. İşte o yüzden e, böyle yapıyorum. Şimdi diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi Good Girl Bad Girl diye bir oyun var. Anti Stress var. Destiny Run var. Heykeltıraş, Chibi Dolls, bu bu. Bununla bende benim dalga geçmişlerdi. Arkadaşlar video atmıştım. O yüzden bu videoyu o videomu sildim. Yani e, o yüzden şey yapıyorum. Bu arada <laughs> Robux almak için şöyle e, şu oyunu kullanıyorum. Şunu pek böyle internetsiz oyun diye kullanıyorum işte öylesine. Bunu silesim var nedense. Bunu sileyim hatta. Kaldır. Kaldır. Tamam. Gitti şimdi. Şimdi. Allah sen nereye? Alo. <laughs> Arkadaşlar. Telefondandı. Tamam. Orada arkadaşlar söylemediysem telefondan oynuyorum. Ee, işte bunlar var arkadaşlar. Bir saatlik olacağına yüzde yüz eminim. İşte anti stresimi göstereceğim. Destiny Run'ı falan siz biliyorsunuz zaten. İşte ondan dolayı biliyorsunuzdur siz.
İşte ondan dolayı ben de anti stresi göstereceğim. Destiny Run'ın Good Girl Bad Girl'ü biliyorsunuzdur siz. Bu arada arkadaşlar ben e, değişik konuşuyorum. Arkadaşlar bekliyoruz. E, oyunun adın, oyunu sevdiyseniz bu arada e, anti stres adı. Bak şöyle yazıyor. Anti stres. E, okuyamadım. Neyse. Games'e gidelim. Games'ler daha eğlenceli. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Şimdi ben bunu çok seviyorum. Hop. Hayır. Şöyle yapınca oluyor arkadaşlar. Çok güzel oynuyorsun böyle. iki sıfır. Oy. Hayır. <laughs> Arkadaşlar. E, bu arada şurada kenarda bir şey vardı. Şuradan çıktım bu arada. Ben nasıl çözeceğim ben bunu? Arkadaşlar çözmeyi bilmiyorum. Ay. Arkadaşlar maalesef bu oyunda yani çok reklam var. Yani öyle diyeyim. İşte böyle ben de yapboz mapboz yapıyorum. Öyle. Bir şeyler yapıyorum işte. Aman. Ne yani Allah Allah. Aman sıkıldım. Neyse başka oyuna geçelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, e, gene babam bir şeyler dedi. Ee, o sırada da çıktım zaten. İşte şimdi heykeltıraşı bilmeyen yoktur diye bil, sanıyorum. Ee, eski fanlarım bunu bilir zaten. Hmm, arkadaşlar bence bu kadar yeter. İkinci bölümünde de kalanlarını gösteririm. Oo, yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Bakın yirmi dakika olmuş. İşte ondan sonra bilmecelerimden bir tane oynayalım hatta. Arkadaşlar bu arada ben brain test'te bir tane şeyde soruda takıldım. Onu yapamadım, geçemiyorum da. Lütfen onu nasıl yapacağımı söyleyin bana, bir bulamadım. Yani çok kötü oldu. Kaldım orada. Tam orada kaldım biliyor musunuz? Hmm, göstereceğim şimdi size. Bunu geçemezsem yani şey, şu şeye basacağız. Heh, bölüm altmış üç. altmış üçün. Bakın arkadaşlar burada şey yapamıyorum. Burayı geçemiyorum. İpucu da alamıyorum.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Allah. Arkadaşlar <laughs> reklam girdi. Ee, şimdi böyle şu zıplaya basıyorum. Tekrar basacağım. Bakın zıplamıyor. Olmuyor. İşte ben de aa Arkadaşlar <laughs> şuraya basmamam gerekiyor sanırım. Neyse şuradan zıplamak zıplamak bir işe yaramaz. Bir ipucu daha açacağım. Yer çekimini kullanıp diğer tarafa geçmesini sağla. Nasıl yapacağım? Oo, arkadaşlar telefonu şey yapacakmışız. Böyleymiş. Ben de diyorum bu ne? <laughs> Arkadaşlar. Ee, <laughs> çok siz bana şey getir. Arkadaşlar siz bana uğur getirdiniz. Çok teşekkürler. Az önce reklam geldiği için durdurdum. Sonra bir tane daha oynayalım. Ee, işte tamam, bu ne? Elvan çok uzun bir atlama yapmalı. Zıpla. Bir dakika. Olmadı. Aa. Basılı tutuyorum şuraya. Tamam o zaman gene şöyle. Nasıl yapacağız? Aa, bunu hareket ettirebiliyoruz. Aa, bunu. Arkadaşlar aklıma efsane bir şey geldi. Şöyle altına takarız ayakkabının. Olmuyor mu? Olmuyor. <laughs> Arkadaşlar ben bu bölümü geçmem için bana yorumlar yazın. Tamam. Şimdi Whois'e girelim. Şöyle. Arkadaşlar şimdi Whois'e gireceğiz. Kim suçluya. Ee, bu birazcık İngilizce gibi ama soruları falan Türkçe. Ee, e, öyle işte. Ee, Duolingo'dan İngilizce çalışıyorum. Öyle. Şimdi tövbe estağfurullah. Ben bana bir şey oldu arkadaşlar. <clears throat> Hangisi masum? Vergü, vergileri düzen düze düzen ana ödüyorum diyor. Korsan film bile izlemem. Be, önce delilleri bulmamız lazım. Şurada bir şey var. Eli cebinde. <laughs> Dokunuyorum arkadaşlar öyle. Ana! B şıkkı arkadaşlar. Bu kanlı, bu bir şeyler yapıyor. Neyse.
Left, right.
Arkadaşlar reklam girdi. Neyse arkadaşlar çok değişikmiş bu bölüm. Ee, tamam kazanmak istemiyorum zaten. Neyse sonrakine geçelim. Bebek nerede?
Şöyle ilk önce kenarlardan başlayacağız arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar. Ya da böyle şöyle arayacaksınız.
Büyüdüğünde nasıl görüneceğini öğrenmek ister misin?
Allah'ım. Ne bu reklam? Arkadaşlar çok reklam var. Şşş, herkes sessiz olsun. Arkadaşlar bu, bu oyunu da çok seviyorum. Fazla zor yapmadıkları için bir soruda bile kalamıyorum. Hmm, ne sıkıcı bir gün. Gizli, gizlim saklım yok benim. Gizlim saklım yok benim. Ne alakası var? Hangisi süper kahraman? Yani ne yapacağız? Dedem dedem dedem. <laughs>
Left, right.
Arkadaşlar bu şeyde çok reklam var. Bu arada ben şeyleri Allah. Şunu kapatayım. Arkadaşlar ben interneti kapatacağım yoksa şey olmuyor. Ee, devam ediyoruz. Tam video devam ediyormuş. Sonraki gizli nesneleri bul diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk şeyi bulan var mı? Bulanlar yorumlara yazsın. Hadi. Yorumlara yaz. Yaz. Bak görüyorum seni. Yazsana. Aa. Sen ne inatçı çıktın be? Şaka yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumları, yorumlara yazsanıza. Ben buldum iki tanesini bile. Hatta üç. Üç oldu. Ben bu... Bir dakika. Dört. Sonuncuyu bulamadım. Sadece şu kurdeleyi bulamadım arkadaşlar. Şu kurdeleyi bulan var mı? Bunların hepsini bulun bakalım. Hemen bulun, yorumlara yazın. Aha da buldum. <laughs> Şunu da buldum. Hepsini buldum arkadaşlar. Şimdi yazdıysanız yapıyorum artık. Evet. Şimdi şu burada. Şurada. Allah yanlış şeyi <laughs> işaretledim. Arkadaşlar kurdele de şuradaydı. Köpeğin bir yerindeydi işte. Burnunda mı neresinde artık. İşte. Sonra şu mama kabı da şurada. Bakın. Gördünüz mü? Şu e, cik cik kuş gibi bir şey işte herhalde. İşte o da kızın saçındaydı. Şeyde şu arı gibi bir şey de arı herhalde bu. Neyse işte ne biçim arı, burnu uzun arı. Neyse arkadaşlar o arı da kedinin kuyruğundaydı. Bakın. Ve bu kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi e, videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve la, bu videoma like atmayı unutmayın. Şuradan çıkalım. Hadi bir soru daha yapalım, öyle çıkalım arkadaşlar. Bunu kim yaptı? Kadere bak. Hayır, bu bir cinayet. Cinayet tabii ki de, ne olacak başka? <laughs> Arkadaşlar. Şimdi hareket ettiremiyoruz bunları falan. Hareket ettiremiyoruz. Hmm, şimdi ana şapka. Hani bak neresi? Şapka ne alaka? Ay, çamurlu yerler. C e, deliller. Daha delil mi var? Aa, kime dokunacağım? Aa, A var. C mi? A, C. Arkadaşlar anlamadım ama şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber çok güzel oyunlarıma baktık. E, diğer oyunlarıma da bakmamızı, bakmak istiyorsanız e, hemen abone olun, like atın ve e, yorum yazmayı unutmayın. E, yani diğer oyunlarımı da görmek isteyenler varsa hmm, yorumlara e, göster falan yazın. E, yorumları açık mı yapacağım bilmiyorum. Belki kapalı olabilir çünkü bazen göstermiyor çocuklara özel mi değil mi diye. E, ondan dolayı bir önceki videomun yorumlarına da yazabilirsiniz. E, o da <laughs> şeyse e, o da e, şeyse yani e, ondan öncekine, o da ondan öncekine öyle bir şeyler yapabilirsiniz isterseniz. İşte e, yani öyle. Kanalıma like atmayı, kanala like <laughs> arkadaşlar ben karıştırdım herhalde. Ee, kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.